ABD, eğer bir ayıyla karşılaşırsanız hemen kaçın. Sovyetler, eğer bir ayıyla karşılaşırsanız pizza verin, vodka da olur. Ya bu adamlar gerçekten sağlam adamlar. Söylüyorum yani, bu Slav kökenliler öyle soğu ya ben çok boş yaptım ya. <laughs> Hitler'i çok güzelmişler. Sonra girdim Stalingrad'a, tak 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 tak. Anda diktim Nazi bayrağımızı. Stalin. Atma Hitler, sallama Hitler. Öf, çok iyi ya. Bu. İnsan gibi değil, hayvan gibi savaşmanı istiyorum. Hitler her zaman abi. <laughs> Her zaman abi, nasıl istersen abi. Amerika Birleşik Devletleri 2. Dünya Savaşı'nda. Sen benim gücümü hafife aldın. You underestimate my power. Amerika 2020'de Covid-19'la birlikte. Oo, ama tabii Amerika'nın sağlık hizmetleri hem yani iyi olmasına rağmen çok pahalı. O yüzden biraz büyük bir darbe aldılar doğrusu. Alman general telgraf yerine sorunsuz ulaş değil mi? Alman subay. Evet efendim, sadece biz ve Meksika biliyor. İngiltere. This is true actually. Evet, orada İngiltere'de vardı ve acaba orada nasıl bir iletişim gelmiştir? Acaba Almanlar öğrendikten sonra nasıl tepki vermiştir? Gerçekten merak ediyorum orada. <laughs> Güzel olmuştur büyük ihtimal. Sanat okulundan reddedil. Konuşma yeteneğini kullanarak ülkenin lideri ol ve ülkeni süper güç haline getir. Favori yiyecekleri patates olanlara karşı savaş kaybedip intihar et. Favori yiyecekleri patates olanlara karşı savaş kaybedip intihar et. Gerçekten bunu acaba bilseydi Adolf Hitler'in yüzü böyle mi olacaktı? <laughs> Garipmiş. Britanya, bizim işçi ihtiyacımız var. Afrika. Britanya. Afrika. LGS'den 60 almışımdır öğretmenler. Senin başarısızlığın. LGS'den 500 almışsındır öğretmenler. Bizim başarımız. Sınıf grubunda Yahudi çocuk dışında herkes yönetici yaparsın. Komünist. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ekonomi Bakanı istifa edince dolar düştüyse o zaman Sağlık Bakanı istifa ederse vakalar da düşmez mi? Yeah, this is a big brain time. Öğretmen, çocuklar geziye İstanbul'a gidiyoruz. Kızlar, ya hocam İstanbul çok klasik değil mi? İzmir'e gitsek mesela. Erkekler. Oh. <laughs> Mamma mia, Fransa'ya savaş açtım. Bir dakika lan, Grecia Fransa değil, Yunanistan'a savaş açtım. 5 dakika sonra. Oh no, Almanya, İtalya'ya yardım et. Bu arada İtalyan aksanıyla söyledim. Bence İtalyan aksanımı beğendiniz. Değil mi? <laughs> Baklavayı, caciki, Türkiye'yi. Beyler bu taraftan gidiyoruz. Sağa sola dağılmayın. Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Çocuklara. Beyler metrodayım. Her an kavga çıkabilir. Ne yapmam gerekiyor? Hitler, Stalin. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi.